Kıvanç Tatlıtuğ gören muhabirler neden sessizliğe büründü? Devrim Özkan'ın yeni sevgilisi kim çıktı? altı aylık hamile Burcu Biricik neye aşerdi? Gecelere gidiyoruz.
Galatasaraylı Torreira aylarca ünlü oyuncu Devrim Özkan'a bu şarkıyı söyledi. Bu şarkıyla ilanı aşk etti ama Uruguaylı futbolcu eski aşkının bu görüntülerini görmesin, duymasın. Devrim Özkan gecelerde hangi yakışıklıyla sobelendi?
Kim?
Arkadaşlarınızla mıydı?
Kim?
Arkadaşlarınızla mıydı?
Magazin bombaları bitmedi. Çağla Şıkel'in eski avukat aşkı ünlü oyuncu Hazal Subaşı'yla mı beraber?
Günün sonunda insanız, değişiyoruz.
Sıfır beden Gülşen nasıl eksi bedene düştü? Her fırsatta Kıvanç Tatlıtuğ soru bombardımanına tutan gazeteciler bu kez neden sus pus oldu?
Problem değil.
Sonra yapalım mı?
Kimi işte güçte, kimi aşkta meşkte.
Gündeme geldi diye zaten bir paylaşımda da bulunduk. Hani.
Kimi kaçıyor, kimi kovalıyor.
Kim?
Arkadaşlarınızla, arkadaşlarınızla.
Kim?
En özel itiraflar,
Herhalde hepimiz bilincindeyiz.
en özel görüntüler, en özel haberler an itibariyle Gazete Magazin'in gece turunda. Galatasaraylı Torreira bu haberi duymasın, izlemesin. Cimbom'un dünyanın bir ucundan transfer ettiği Uruguaylı yıldız futbolcu bizim güzeller güzeli oyuncumuz malum Devrim Özkan'a yakmıştı abayı. Fırtınalı bir beraberlikleri vardı güzel oyuncuyla Uruguaylı topçunun. Darılıp darılıp barışıyorlardı ki son olarak birkaç hafta önce büyük bir kavga sonrası bir kez daha ayrıldılar. Torreira'nın hala Devrim Özkan'ın peşinde olduğu ancak güzel oyuncunun bu ilişkiyi kafasında bitirdiği konuşulurken hafta içinde bomba patladı. Devrim Özkan ve sosyal medya fenomeni Ebo lakaplı İbrahim Tilaver'in Karaköy'de bir bar çıkışı bu sarmaş dolaş görüntüleri kafa karıştırdı.
Ee, neler yapıyorsunuz? Bugün de arkadaşlarınızla birlikteydiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Teşekkür ederim, arkadaşlarımla dışarı çıktım.
Kamera ışıkları yanınca Ebo buhar oldu, kayboldu. Güzel oyuncu da kameralarla baş başa kaldı.
İçeriden bilgiler geldi de şimdi yeni bir aşk olarak yazalım mı yoksa arkadaşlarınızla mıydınız?
Kim?
İbo ile birlikte dışarıya çıktınız.
Hepsi arkadaşım ya. Hepsi arkadaşım.
Biz de dedik ki Lucas Torreira'dan sonra yeni bir aşk olarak yazalım mı diye düşündük de ya da sormadan yazmadık.
Yok ya, her şey yolunda, teşekkür ederim.
Yok öyle bir şey dedi Devrim Özkan ve aracına bindi kız arkadaşlarıyla. Bu dakikalarda Ebo çoktan Karaköy'den Beyoğlu'na doğru kaçmıştı bile. Ertesi gün her yerde manşet oldu Devrim Özkan ve Ebo aşk iddiaları. Haliyle olay Devrim Özkan'ın ex aşkı Uruguaylı Torreira'ya kadar gitti.
İddia o ki Torreira hemen bir açıklama istedi Devrim Özkan'dan. Güzel oyuncu da sosyal medya hesabından yok öyle bir şey demeye getiren bir açıklama yayınladı. Beyan esastır diye biz inandık bu açıklamaya ama Devrim Özkan'ın kıskanç Uruguaylı sevgilisi Torreira ne kadar inanır bilemiyoruz. Pınar Altuğ'yleyiz gecelerde. Hanımefendi üzerinde mini eteği yine formunun zirvesinde.
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim. Çok çalışıyorum ama iyiyim. <laughs> Gördüğün gibi hala arkadaşlarımın oyunlarına vakit ayırabilecek zaman var.
Hep topuklu pabuçlu görürdük onu. Hayret, bu mininin altına spor pabuç giymiş.
Ee, gün erken başladı ve bütün gün dışarıdaydım. Dolayısıyla topuklu ayakkabı giyebilme ihtimalim yoktu. Çok yürüyeceğim bir gündü çünkü. Hem rahat hem iyi görüneceğim. Hani böyle or- ortaya karışık.
Eşi Yağmur Atacan'ı şikayet ediyor yine. Ağız tadıyla bir kavga edemedik diyor.
Biz on sekiz senedir beraberiz.
E, yeni haberleştik.
on sekiz senedir Yağmur'la kavga edilemiyor yani. Artık öğrendim o ilk zamanlarda. Artık denemiyorum. Çünkü artık ben de hani bir de e, bu kadar zaman bir arada geçince artık zaten öyle büyük kavgalar olmuyor. Saçma sapan kavgalar oluyor. Tuzu niye oraya koydun? Ben sana buraya koydum demedim. Bunu niye buraya bıraktın? Onu topla demedim mi gibi.
Gibi.
Hani onlar kavga sayılmaz.
Şaka bir yana Yağmur Atacan'la dolu dolu geçen yirmi seneleri var evliliklerinde.
Nazardan korkuyor musun? Çok güzel giden bir beraberliğiniz var sonuçta. Yani çok mutlusunuz.
E, evliliğimle ilgili mi nazar? Hayır, korkmuyorum.
Evet, evliliğinizle ilgili.
Çünkü mutlaka gözü olanlar olduğu kadar e, dua edenler ve sevgilerini yollayanlar da var ve ben o sevginin ve duaların bizi koruduğuna inanıyorum.
Devamında da kem gözlere bakın nasıl meydan okuyor.
Hayatımın hiçbir döneminde yaşadığım şeyler için bir bahane bulup onun arkasına saklanmadım. Dolayısıyla bugün de güzel giden bir evlilikte Allah korusun yarın öbür gün bir şey olduğunda buna nazar diye bir, bir şey bahane koyup arkasına saklanmak yanlış olur.
Magazin aleminin nüfusu bu sene bir hayli artacak. Malum bebek bekleyen bekleyene. Gonca Vuslateri karnı burnunda. Tescilli dünya güzelimiz Azra Akın ikinci bebeğini bekliyor.
Her şey yolunda, her şey güzel gidiyor. Çok teşekkür ederim.
Ferdi Baba'nın kızı Tuğçe Tayfur bebeği için gün sayıyor.
Kızımız da şanslı geliyor, kısmetiyle geliyor.
Kızımız dediniz.
Evet, kızı. Daha ilk defa söylüyorum.
Hepsi kızı Cemre, ikinci bebeğine hamile. Yıldız Çağrı Atiksoy, o da ikinci kez annelik heyecanı yaşıyor. Ahmet Kural'ın eşi Çağla Gizem, karnı burnunda. Eda Ece, o da medyatik bir anne adayı.
Son aylardayım. Herhalde son aylar daha zorlaşıyormuş.
Songül Öden, o birkaç hafta önce bebeğini kucağına aldı. İdo Tatlıses ve Yasemin Şefkatli. İkiz çocuk sahibi oldular yakın zaman önce. Ve Burcu Biricik, o da gün sayıyor.
Önceki gece canı kebap çeken anne adayı eşi Emre Yetkin'le bir mekan çıkışında. Üzerinde pijama, yüzünde gözünde sıfır makyaj.
Bir şey diyeceğim, hiç çekilebilecek bir durumda değilim. Kusuruma bakmazsınız.
Estağfurullah.
Vallahi pijamamla çıktım, yemek yiyorum, eve gidiyorum.
Sizin her haliniz güzel Burcu Hanım.
Süreç nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, fena değil. Nasıl gitsin?
Emre Bey, sizi de böyle alalım mı?
Doğum ne zaman olacak? Emre Bey, sizi de alalım, evet.
Sizi de göremiyoruz yan yana.
Size zahmet. Heyecanlı mısınız bu arada? Bekleyiş bayağı uzun bekleyiş oluyor.
Emre sen cevap ver, ben bir şey var.
Ben valev diyorum arkadaşlar.
Bebeğin adı belli oldu mu?
Ya düşünülüyor, iyiyiz, keyfimiz yerinde, bir sıkıntı yok. Çok teşekkür ediyorum.
Peki yurt dışında mı
Aracı çevir
Biraz biraz.
doğum olacak, burada mı olacak?
Orada abi.
Yok yok, burada olacak.
An itibariyle kebaba aşerdi Burcu Biricik. Ee, bu saatte normal. Peki ya gece yarısı filan? Böyle ekşi erikler, kavunlar, karpuzlar, mevsiminde olmayan meyveler, sebzeler, yiyeceklere de aşeriyor musunuz?
Meyve almaya vesaire.
Hiç öyle şeyler yapmıyorum. Hayır, sadece bol bol yiyorum her şeyi.
<laughs> İyi o zaman çok
<laughs> Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Peki
teşekkürler.
Sen
Daha fazla
teşekkürler, çok sağ olun. Siz de fazla.
motorla gidiyorsun. Tamam, öpüyorum. Bay bay.
Tamam beyler.
Hadi biraz da eğlence. Gülşen. Pamuk şeker rengi saçları, boğazlı yaka tarz kazağı, altında deniz kızı çizgileri taşıyan gece mavisi uzun eteğiyle pek tarz. Görmeyeli sıfır beden Gülşen daha da incelmiş, eksi bedene düşmüş. Tam bir çubuk kraker olmuş. Üflesen uçacak, dokunsan kırılacak gibi fiziği. Ama maşallah hala yerinde sahne performansı ve sesi. Ve gecelerde bir yalnız adam. Çağla Şıkel'le yollarını ayıran Nail Gönenli biten aşkının ardından ilk kez konuşuyor, içini döküyor.
Peki abi gerçekten bitme sebebi var mı yoksa şey mi yani?
Ya şöyle somut bir sebebi yok ama Mustafa şöyle, yani ilişkilerin başlaması kadar bitmesi de normal değil mi? Günün sonunda insanız, değişiyoruz, önceliklerimiz e, kimi zaman değişiyor, isteklerimiz değişiyor, e, birbirine tahammül etme e, durumları, şartları değişebiliyor. E, ama bu hani kimseyi kötü yapmıyor.
Ayrılıklar da elbette sevdaya dahil. Bitmesi normal dedi beyefendi ama derin bir iç çekti. Belli ki Çağlalı günlerini daha şimdiden özledi.
Tüm samimiyetimle söylüyorum, bir şey yok. Benim için hala çok kıymetli. Ama e, bu kıymet e, ilişki olarak değil, insani olarak çok kıymetli. Bugün e, bir telefon açsa e, tabii ki de hani e, elimden gelen her şeyi yine yaparım. Ben telefon açsam e, eminim ki o da yapacaktır. E, ama bunu farklı yorumlamamak lazım.
Bu arada ayrılıp dost kalmayı da başarmalarından ötürü tebrik etmek gerek. Hem Çağla'yı hem avukat beyefendiyi. Yalnız hafta içinde Çağla Şıkel'in kız kardeşi Berna Şıkel'in düğün törenine beraber katılmaları kafaları karıştırdı. Yoksa çift yeniden mi barıştı?
Ablasıyla, Berna ile, kocası Murat'la tabii biz bir senedir e, bir aradayız. E, neredeyse her günümüz beraber geçiyordu. Sonuç itibariyle abla kardeşler, e, biz de ilişkimiz devam ederken tabii ki de bir arada olmamız ve birbirimizi çok sevmemiz ve aile gibi olmamız çok normal.
Bir dedikodu daha var. Onu soralım hemen avukat beye.
Çağla Şikel ayrılığı sonrası Hazal Subaşı ile yakınlaştığı iddiaları vardı. Buyurun, söz sizde Bay Gönenli. Nedir Hazal Subaşı muhabbeti?
Hazal'la nasıl bir haber çıkıyor? Benim aklım almıyor. Ya hatta dahasını söyleyeyim. Yani barışmış olsak başıma neler gelir düşünemiyorum. Yani olacak iş değil. Bir uyanıyorsun, e, Hazal'la haber, barıştılar haberi.
Acun Ilıcalı gece çok özel bir davet ya da iş toplantısı olmazsa dışarıda görmek mümkün değil onu. Bir tek Ramazan ayı istisnası var. Çünkü sahur için dışarıda ünlü televizyoncu. Sorulacak çok soru var ama sahur vakti de çok fazla zorlamak istemiyor gazeteciler Acun Ilıcalı'yı. Sadece İngiltere futbolunda bu sezon harikalar yaratan Hull City'yi soruyorlar.
De sormak istiyorum.
Evet.
Playoff'a doğru oynuyoruz aslında.
Heyecanlıyız, evet.
Ee, bir Premier Lig heyecanı var mı artık sizde de? Acun Bey yavaş yavaş.
Premier Lig heyecanı ay, nasipse olsun gözüyle bakıyoruz. Yani bizim için ilk hedef playoff. Playoff'tan sonrasını Allah bilir ama bu sene hani bu kadar emeğin sonrasında şu anda averajla playoff sınırındayız. Aynı puandayız playoff'la. Hani bu kadar emeğin sonrasında playoff'u görsek ne güzel olur. Artık kısmet ama tabii ki yani hayal etmiyor değiliz. Çok da sağ olsunlar vatandaşlarımız da bu konuda hep destek oluyorlar. Her gittiğim yerde Hull City ile ilgili mutlaka güzel şeyler duyuyorum. Hani Türkiye'nin takımı bence bir Türk takımı sonuçta. Hani e, bu destekler de bizi daha çok motive ediyor.
Kıvanç Tatlıtuğ. Onun da gecelerde görüldüğü olmazdı bugüne kadar. Hele hele yanında eşi yoksa mümkün değildi ama o gece kucağında minik oğlu Efe Kurt'la çıktı karşımıza.
Kıvanç Bey iyi akşamlar.
Kardeşim çocuğum var, sonra yapalım röportaj.
Biliyorum, evet biliyorum Kıvanç Bey, Kurtepe de çok yorgun. Ee, çekimden geldiniz, siz de yorgunsunuz biliyorsunuz. Nasıl geçti?
Sonra yapalım mı?
Bir reklam çekimine sabah yedide oğlu Efe Kurt'la gelmişti yakışıklı oyuncu ve saatler gece yarısını gösterirken işi bitmişti. Haliyle minik Efe de babasının kucağında uyuyakalmıştı.
Tabii tabii sonra yapalım, problem değil.
Sonra yapalım mı?
Tamam tamam, problem değil.
Tamam, teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar, sağ olun, teşekkür.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Gazeteciler minik Efe Kurt'u uyandırmak istemedi bu sefere mahsus sorgusuz sualsiz ünlü oyuncuyu eve gönderdi.
Tabii tabii sonra yapalım, problem değil.
Sonra yapalım mı?
Tamam tamam, problem değil.
Tamam, teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar, sağ olun, teşekkürler.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Ne demek, olur mu öyle şey?
Anlayışına teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Her zaman.
Sağ ol kardeşim.
İyi akşamlar abi. Sağ olun, iyi akşamlar.